Oh, ne kadar güzel bir gün. Şimdi şuradan Barbie'den makarnamı alayım da yüzeyim biraz. Aa, kameradaymışız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayız gene. Arkadaşlar çok eğleneceğim bugün. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda havuza oturmak için heves atıyorum ve halamın almış olduğu Barbie'yi şu an havuza attım. Siz göremiyorsunuz belki arkadaşlar ama harika. Ve bakar mısınız su balonlarına? Arkadaşlar dün girmiştim, bugün de giriyorum. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar dün girerken telefonun şarjı bitmişti. Dün akşam telefonun şarjını doldurdum. Dün e, şey tozlanmadı arkadaşlar. Nasıl tozlanmadı diye sorarsanız. Tamam. Arkadaşlar şöyle getireyim. Çünkü sıcak su gelecek. Ay, sıcak su gidecek. Yanlış söyledim arkadaşlar. Yani havuzdaki kirli suyu aldım öbür tarafa.
Getirdim.
Götürdüler yani. Arkadaşlar çok güzel. Şu an Barbie yüzüyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar neden sürekli Barbie çok kötü duruyor? Şöyle yapacağım. Ha. Gene olmadı. O zaman arkadaşlar ben hafif bir şekilde yaparım. Olmuyor arkadaşlar. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Şimdilik bir sıkıntı değil. Oturuyorum. Wow. Wow, wow. Arkadaşlar şöyle. Balonlar tuttum. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar şimdi balonlar renkli renkli, aklıma bir fikir geldi. Bakın arkadaşlar bu sarı, bu da yeşil. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü balon var. Şöyle pembe var, sonra yeşil var, turuncu var, bir de sarı var. Arkadaşlar mavi de vardı ama o patladı. Bu yüzden arkadaşlar şimdi pembe, turuncu, sarı, yeşil, mor veya mavi, hangi, hangi, bu altı renkten hangisini seviyorsan yorumların yazın arkadaşlar. Ve bakar mısınız? Kocaman bir makarna arkadaşlar. Geriye gitsem anca gözükür kamerada. Bakar mısınız? Kocaman. Ben bununla denizde yüzmüştüm. Havuzda yüzmüştüm arkadaşlar. Ve ikinci defa havuzda yüzüyorum makarnayla. Yo, üçüncü defa. Arkadaşlar şu an bugün çok mutluyum. Çünkü havuzdayım arkadaşlar. Ve ben her gün havuza girip dursam çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim havuzun içi böyle arkadaşlar. Barbie nerede? Burada. Arkadaşlar sanıyorum gene Barbie.
Arkadaşlar şöyle pembe balonum var. Bu büyük. Ne olur arkadaşlar, bir dakika çeşmeden Oy bence de bence de. Sıcak su geldi. Oo, çok iyi. Hmm. Acaba nereden alsalar arkadaşlar, ben kendime yapayım gene. Heh, tamam. Arkadaşlar böyle daha net gözüküyor diye düşünüyorum. Havuz çünkü arkadaşlar o kadar iyi ki. Bakar mısınız? Her neyse arkadaşlar, ben yazayım. Siz de izlersiniz umarım bu videomu. Bu arada arkadaşlar bildirimleri açmayı, zil tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü böylece her videoma haberdar olursunuz ve benim kanalımı seviyorsanız zil tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ben bir keresinde e, köyde bir video paylaşmıştım. Belki biliyorsunuzdur arkadaşlar. O videomda otuz dört kişi izlemiş ama kanalıma abone olmamışlar arkadaşlar. Ben bunda sinir oldum arkadaşlar. Mesela ben her videom boşa mı diyorum? Mesela bakın onu görüyorsunuz. Orada kimi videoyu attığını görüyorlar arkadaşlar. Ama kanalıma abone olmuyorlar. Ne, ne atmışım YouTube'a diye merak etmiyorlar. Nasıl bir YouTuber'ım, nasıl bir huyum var merak etmiyorlar arkadaşlar. Sıcak su geliyor. Geldi. Arkadaşlar ben sıcak suya gidiyorum. <laughs> Çok iyi. Uuu, çipi çipi. Arkadaşlar patlatmak istemiyorum bunları. Ama patlatasım geliyor. Arkadaşlar bir dakika. Şeffaf olmuş. Hmm. <laughs> Arkadaşlar şimdi biraz, birkaç tane daha sıcak su gelecek ve eğlenceye başlayacağız. Arkadaşlar bugün de hava çok sıcak. Ee, şöyle söyleyeyim, ben bugünün tarihini de söyleyeyim. iki Temmuz iki bin yirmi bir. Yani öyle arkadaşlar. yedinci ayın ikisindeyiz ve yıl iki bin yirmi bir arkadaşlar. Ay yedinci ay. Ayın kaçı diye sorarsanız arkadaşlar ayın yedisi mi?
Ayın ikisi. Arkadaşlar hortumdan da artık su gelmediği için hortumu dışarı fırlatasım geliyor. Arkadaşlar bu arada biz terastayız. <laughs> Terasta olduğumuz için de arkadaşlar şey. Arkadaşlar gene sıcak su geliyor. <laughs> Heh, şöyle. Evet. Annemler gözükmek istemedikleri için. Arkadaşlar annemler YouTube'da görünmek istemedikleri için şey gözükmemek için ben kamerayı başka bir yere gösteriyorum arkadaşlar. Şu taraflar falan gözükmüyor. Bakın elimi göremiyorsunuz siz şu an. Ama burada havuzun devamı var arkadaşlar. İşte orada şey oradan suyu koyuyorlar. Ben de oraya gidiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi beni görebilecek misiniz? Hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım deneyelim arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar dalmayı deneyeceğim. Bakalım. Bir dakika yapamayacağım kızım. <laughs> Arkadaşlar yapacağım. Kafamı dağılacağım. Sonra da normal dalacağım. Hadi bakalım. Tamam. Bir kez daha kafamı dağılacağım. Ondan sonra bir daha daldıracağım ve yüzeceğim arkadaşlar suyun içine. <laughs> Gerçekten tam bir korkum. Hadi bakalım bir daha. Bir, iki, üç. Bu arada havuzun üçüncü videosunu çekiyoruz. Başlıktan da anlaşıldığı gibi ben sıcak su geliyor. Balonlar, balonlar, balonlar. Balonların hepsi neredeyse yanımda. Arkadaşlar yirmi tane vardı. on dokuz tane.
Buğlem nasıl?
Ha?
Nasıl?
İyi.
Oldu mu?
İki tane daha gelse olur. Arkadaşlar su kuşu gibi yalnız. Çok seviyorum ben bunları arkadaşlar. Böyle su balonları siz de alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaçın. Ama arkadaşlar işi kalın uçlu çeşmeler değil de ince uçlu çeşmelerle daha daha çok tercih ediyorum. Bizim köyde ince uçlu şeyler var arkadaşlar. Biz şu an köyde değiliz. Normal evimizdeyiz arkadaşlar. Ama evimizin üst katında, yani babaannemlerin evindeyiz. Leo hayır! Onlar da onlardan olamaz. Bu arada arkadaşlar bizim havuz sızlıyor. Atladım! Atladım arkadaşlar suyun içine. Geldim. <laughs> Arkadaşlar şimdi dağılacağım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Buğlem size gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar size suyun altından su balonu getirdim. Kaçma su balonu. Ne renkte arkadaşlar? Mor muydu, yeşil miydi? Yorumlara yazın. Yalnız bu yeşil yeşil. Arkadaşlar bakın benim ojelerim sarı arkadaşlar. Yani oradan anlayabilirsiniz aynı renk olup olmadığını. Bir tane daha su gelecek arkadaşlar. Bu da pembe değil. Mor arkadaşlar. Ama pembe çok benziyor. Ve geldi sıcak suyu. Son bir kova daha gelirse.
Buğlem onu sonra getireyim. Su soğudu çünkü. Tamam mı anne?
He tamam.
Tamam mı aşkım?
Tamam. Arkadaşlar size bir hareket daha göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatmak zorundayım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. <laughs> Ve bildirimleri açmayı, yani zil tuşuna basmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz de- dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. <laughs> İkinci kez söylüyorum arkadaşlar. Ve sizleri çok seviyoruz. Üçüncü kez diyorum arkadaşlar ve hepinize güle güle. Kendinize iyi bakın.